Nasıl ki bir ağaç silkelendiğinde dalında fazlalık kalmaz, olgun meyve yere düşer, insan da sarsılınca arınır. Sıkıntı ruhun üzerinden tozu toprağı silkeler. Kalbe yük olan günahlar dökülür, fark etmeden ağırlaşan yürek hafifler. Çünkü bu dünya kalınacak bir yurt değil, bir nefeslik misafirhanedir. Ne bağlar kalıcıdır burada, ne de sevinçler sonsuz. Tutunduğun her şey vakti gelince sessizce elinden kayar. Ahireti bilen bir kalp, dertleri yalnız acı sanmaz. Bilir ki her sızı, rahmete açılan gizli bir kapıdır. Her imtihan, kul ile Rabbi arasında fısıldanan mahrem bir çağrıdır. Bazen Allah kulunu durdurur, yorar, yalnız bırakır. Çünkü arınmadan yükseliş olmaz, yanmadan olgunlaşılmaz. Peygamber Efendimiz buyurur ki: “Müminin başına gelen her yorgunluk, her hastalık, her keder, hatta ayağına batan bir diken bile günahlarına kefaret olur.” İşte bu yüzden sabır, çaresizliğin adı değildir. İmanın sessiz haykırışıdır. Teslimiyet vazgeçmek değil, “Ben bilmiyorum, sen biliyorsun” diyebilmektir. Bugün canını yakan her şey, yarın yüzünü aydınlatacak bir temizliktir. Allah kulunu incitmek için değil, arınsın diye sarsar. Ve bil ki, arınan kalp gecikse de mutlaka rahmete varır.